Ha, %90'ını devlet alıyor onu. Hatta senin kendi evinde arsan varsa mesela arsanın altında 2 metre mi? 3 metrelik bir alan mı ne sadece senin galiba. O 3 metrenin dibinde bulursan mesela evin, bildiğin evinin 3 metresinin dibi devletin. Öyle bir kural, öyle bir şey de olması lazım. 3 tam bilmiyorum, böyle bir şey var ama. Evinin dibindeyse mesela senin deden 5 metre derine 200 külçe altın koysa o senin sayılmıyor artık. Ne? %90 ya. %10 sus. Bu arada söylemeden bozdurun falan diyenler var. Sen git onu bozdurmayı dene.
Eritirim ki.
Erit. Ama onu böyle herhangi bir nakite çevirdiğin anda hayvan gibi böyle direkt takibe düşersin. Zor iş. Kara borsa falan. Çok, çok akıl kârı işler değil. Yersek. Daha başına bela açarsın. Ekran kartı dilencisi. Teşekkür ederim bu arada. Bu ekran düştü mü?
Her seferinde
Düşmemiş. Teşekkür ederim.
Abi beni günü, ikinci ay aboneliğimi okumadın ama yine de şimdi beni seninle define avına yazar mısın?
düşüyorum valla. Ha. Sıradaki nokta düşen uçak var ya, işte o uçak. O Instagram'da ünlü olan o fenomen uçak.
Definav falan yok. Illegal bir şey yapmıyoruz. Kızım Mustafa'yı okumayı unutmuşuz. Bu arada ben okudum Rivals'tan sonra herkesi teker teker. Burak Oyunda ile Speedrun'a yazdık sizi. Tabi. Rivals'tan sonra hayvan gibi şey okuduk. Şimdi videoyu durdurmayayım da 20 saat sürmesin.
Uçak kazasının olduğu yere geldim. Bu tarlaya girilmiyormuş. Herkes buraya park ediyor. Böyle bir shuttle gibi bir şey koymuşlar. Ona binip gideceğim.
Bir tane film çekersin, borç aç diye kara para aklarsın.
Kamyon, bildiğin kamyon gibi.
Hı?
Otobüsle gidiliyor. Yaklaşık 4 kilometre uzak ana yoldan.
Bay Zahmetsiz hoş geldin.
Araba girmesine izin vermiyorlar. 4 kilometre yürümek kışın ben biraz üşendim. Zaten zaman kısıtlı burada.
Ben uçak kısmını alacağım direkt. Ya bu İzlanda turu beni çok açmadı çünkü her yer kar.
Bir turistik yer haline getirmişler. İzlanda'nın en çok turist çeken
Hakikaten ama hiçbir bir şey yok ki. Sadece kar ve şelale görüyorsun ülkede.
noktalardan bir tanesi. Gelip insanlar burada fotoğraf çekiliyor. Gelin uçağa biraz yakından bakalım.
Ha, tamam güzel ama yani çok birbirine benziyorlar yani. Bu bak ilgi çekici ama.
<laughs> Demek o ünlü uçak bu uçak ha?
Uçak.
Bayağı inceymiş ha. Uçağın bu kadar ince olduğunu bilmiyordum. Böyle küçük bir uçak. Şu şeye, kokpite doğru gidelim bakalım. Bayağı delik deşik olmuş.
Uncharted 2'deki düşen uçak chat bu.
Dışını çıkarmış turistler buranın. Bana çok tehlikeli geldi buralar.
Bizde düşen uçaklar pide salonu oluyor. <laughs> Öyle bir şey var mı? Pide salonu var mı? Öyle bir şey var mı? Ne o? What the fuck, ne o? <laughs> Pide salonu uçak. Pistten çıkan uçak pide salonu olacak. What the fuck?
YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya
Hani nerede? Bu mu dediğiniz o şey?
Yaptığı başvuru kabul edildikten sonra 29 Eylül 2018'de özel tırlar ve dorseler yardımıyla havalimanından 15 kilometre uzaklıktaki ilçeye 4 saatlik bir yolculukla taşınan 35 metre uzunluğunda 18 ton ağırlığındaki uçakla ilgili yapılan planlar bir türlü eyleme dönüşemediği için pazar yerinde çöpler arasında çürümeye bırakılarak kaderine terk edilmişti.
Sonra pideci oldu.
Yomra Belediye Başkanı Mustafa Bıyık'ın bir dönem başlarına bela olduğuna yönelik açıklamalar yaptığı uçağın akıbeti geçtiğimiz hafta netleşti.
Pog.
3 yatırımcı tarafından satın alınan uçağın sahile taşınarak pide salonu olarak hizmet vereceği açıklandı. Alıcılar tarafından yaklaşık 4 milyon liralık bir yatırım yapılan uçak, eksikleri tamamlanarak deniz kenarındaki bir çay bahçesine çekilecek ve uçağın kokpitinde pide ustası oturacak.
Ne?
Projeyle uçağın ilçenin sembolü
Çok ilginç ya.
haline getirilmesi hedefleniyor. 3 ay içerisinde yeni hizmet
Çok ilginç ya. Hayır yani pilot yerinde de pide ustası olması çok iyi.
tamamlanarak deniz kenarındaki bir çay bahçesine çekilecek ve uçağın
Hayır böyle club mılab olsa turist de çeker. Gerçi bu da turist çeker de. Bir club falan olsaymış ya.
kokpitinde pide ustası oturacak. Projeyle uçağın ilçenin sembolü haline getirilmesi hedefleniyor.
Uçak restoran bir de ona bakayım.
3 ay içerisinde yeni hizmet vereceği noktaya çekilmesi
Havalimanı kafe.
planlanan uçağın bir yıl içerisinde de hizmete başlaması hedefleniyor.
Havaalanı kafe. You never know man. Uçak restoran. Uçak restoran. Varmış böyle bir şeyler. Uçak restoran. Ha? Köfte yazıyor uçağın üstünde. Bir ilk değilmiş o.
O dev bir yolcu uçağı ama
Şova ver. Anlat anlat.
Uçuşa hazırmış gibi görünüyor ama aslında bu uçak sadece bir restoran.
Ay anlatma ya böyle şeyler.
Karadenizli iş insanı Cemal Işıldak hurdaya çıkan yolcu uçağını lüks bir restorana çevirdi.
Yoldan geçerken hemen gözümüze çarptı.
Uçak tasarımı mükemmel.
Gökova Köyceğiz Karayolu üzerindeki uçak restoran yoldan geçenlerin ilgisini çekti.
Uçak tasarımı mükemmel. Uçak yani.
Çok ilgimi çekti, çok güzel bir yer.
Emekliye ayrılan dev uçak 15 parçaya bölündü. Tırlarla İstanbul'dan Muğla'ya getirildi.
Maket değil, gerçek bir uçak.
380 yolcu kapasiteli uçağın montajı 25 dönümlük bir alanda yapıldı.
Yerden 10 metre yukarıda.
Uçağın kanatlarına masa, sandalyeler yerleştirildi.
Güzel fikir lan aslında.
Bu adamlar da ameleler öyle çürütsün işte. Bak Damet, Norveç. Bunu çay bahçesi yapsalar gör bak nasıl dikkat çekerdi. Konsept işte. Tabii oğlum bak bunlar
Uçağın bu kadar popüler olmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi çok beyaz.
cırt.
Şu an gri gözüküyor ama normalde beyaz. Düştüğü yerde siyah
Çekmiyor Emre. Berkay hoş geldin. X-Gamer sen de hoş geldin.
olunca bir kontrast yaratmış.
Yazacağım sana.
Buraya kadar gelmişken uçağın üstüne çıkmasam olmazdı. Atlıyorum burada. Atlarım değil mi?